Herkese merhaba diyorum ve hemen işimizi yapmaya başlıyorum. Hanımlar, yine çok güzel bir bebek battaniyesi modeli veya dizüstü şalı veyahut da bebek elbisesi, bebek yeleği, büyükler için yelek. Çok değişik bir modelimiz. Aslında çok kolay ama yapılışı çok kolay ama çok gösterişli. İpliklerin renklerini istediğiniz renk seçebilirsiniz. İster 7-8 renk seçin, ister 2 renk seçin. Tek renkle pek güzel durmayacaktır. Şimdi öncelikle istediğimiz ölçüde zincir çekiyoruz. Zincirimizin üzerine trabzanlarla bakın aralarda birer zincir çekerek yuvacıklar oluşturdum. Şimdi bakın bu şekilde ilk önce dilediğiniz kadar zincir çekiyorsunuz. Zincirimizi çektikten sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane atlayıp hemen zincirimizin yuvasına bir tane trabzan yapıyoruz. Tek zincir çekiyoruz. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden bakın 1, 2 tane atlıyoruz. Üçüncü yuvaya bir trabzan. Araya bir zincir çekiyoruz. Yine aynı yuvaya bir trabzan yapıyoruz. Bakın böyle V şeklinde kutucuklar oluştu. Kutucuklarımızı atlarken arada hiç zincir çekmiyoruz ama aynı yuvaya batarken birer tane zincir çekiyoruz. Şimdi hiç zincir çekmeden yine atlayıp bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı yuvaya bir trabzan daha. Tekrar yan tarafa atlıyorum. Üçüncü zincire veya ikinci, onu siz kendi elinizin ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz 2 zincir atlayın. Dilerseniz 3 zincir. Evet. En alt sıramız bu şekilde yapıldıktan sonra renkli ipliklerimize geçiyoruz. Bakın ben açık pembe, beyaz, koyu pembe, beyaz, açık sarı, beyaz, koyu sarı, beyaz yaptım. Şimdi iki renk gri kullanacağım. Grimizin yine önce açık renk olanını kullanacağım. Evet, beyazımızı bitirdikten sonra bir zincir çekiyorum. Bu kenarlarını sorun etmeyelim hanımlar. Daha sonra kenarlarını toparlayacağız ve kenar oyası yapacağız.
Hırka, yelek gibi şeyler yapacaksak da zaten dikişin içinde kalacaktır. Şimdi bunu birleştirdikten sonra 4 tane zincir çekiyorum ve ilk yuvamıza bakın. İlk V'li yuvamızın içerisine bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı yuvanın içerisine bir trabzan. Hiç zincir çekmeden yandaki yuvaya atlıyoruz. Bir trabzan, bir zincir, tekrar aynı yuvaya. Sıranın sonuna kadar bu şekilde geçiyoruz. Bakın. Aralarda hiç zincir çekmiyoruz. Sadece aynı yuvaya trabzan yaptığımız zaman birer zincir çekiyoruz. Evet, burayı gri ile tamamlayacağım. Açık gri ile sonra beyaza geçeceğiz. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bakın. Renkler de çok güzel. Önce açık gri ile yaptım. Sonra bir sıra beyaz yapacağım. Sonra koyu griye geçeceğim. Açık grimizi bitirdik. Kenara geldiğimizde bir trabzan yapıyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Şimdi örgümüzü arka kısmını çeviriyoruz ve beyazla devam ediyoruz. Aralarda hep beyaz kullandım ben. Siz dediğim gibi dilediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Evet, bir tane zincir çekiyorum ve sabitleyip 4 zincir çekiyorum. Yine ilk yuvamıza geçiş yapıp bir trabzan, bir zincir. Tekrar aynı yuvaya bir trabzan. Hiç zincir çekmeden yan tarafa atlayıp bir trabzan, bir zincir, aynı yuvaya bir trabzan. Beyazla olan kısmını tamamlarken sizden ricam, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu açmanız ve like atıp yorum yapmanız. Abonelikler ücretsizdir hanımlar. Bana çok soru soruyorlar. Abonelik ücretli mi değil mi diye. Kesinlikle ücretsizdir.
Desteğinizi esirgemezseniz sevinirim. Dediğim gibi yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Evet, beyaz olan kısmını bitirdim. Kenara geldiğimizde hiç zincir çekmeden hemen bir trabzan yapıp bir zincir çekip ipimizi kesiyoruz. Örneğimizi ters çevirdim ve koyu grimize geçtim. Yine bir zincir çekerek ilk baştaki trabzana sabitliyorum ve 4 zincir çekiyorum. Yine ilk yuvamıza bir trabzan, bir zincir, yine aynı yuvaya bir trabzan. Bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet, gri ile olan kısmını da tamamladım. Hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimiz çok cici oldu. Bununla bebek battaniyesi, büyükler için battaniye, bebek yelekleri, bebek hırkaları, her şeyi yapabilirsiniz. Kenar oyasını da daha sonraki videolarımda yapıp paylaşacağım. Beni takip etmeye devam edin. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın diyorum.